Vatandaşlar seçim sonuçlarını değerlendirdi. 1 Kasım'da yapılan erken seçimlerle ilgili görüşlerini ifade eden vatandaş seçim sonuçlarını değerlendirerek sandıktan huzur ve istikrarın çıktığını vurguladı. Genel seçimin ve AK Parti iktidarının millete ve tüm Türkiye'ye hayırlı olması temennisinde bulunan Nizip ilçe sakinleri insanların oyunu huzurdan, istikrardan ve barıştan yana kullandıkları görüşünde birleşti. NRT mikrofonlarına konuşan vatandaşlar beklenmeyen bir oy sonucu, yani sürpriz de olsa güzel bir sonuç ortaya çıkmış ve ülkemiz için hayırlı olmuştur. 1 Kasım seçim sonuçlarını memnuniyetle karşıladık dediler.
Sonuçları çok iyi değerlendirdik. Çok güzel oldu. Umduğumuzdan daha güzel oldu yani. AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesi hepimizi çok mutlu etti. İnşallah bundan sonra tek başına yoluna devam eder. Ya bu sonucu neye bağlıyoruz? Bu artan terörle bağlıyoruz. Halk huzur istiyor. Bunlar huzur kaçırdı. Atılan bombalar, canlı bombalar, bütün bunlar bütün huzur kaçırıcı şeyler. Şöyle bakarsan bundan önce böyle bir şey yoktu. Tek başına iktidar daima iyi bir iktidardır. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun. Tek başına çok güzel götürür inşallah.
Ya böyle tahmin etmedik.
Ne bekliyordunuz?
Ya biz aynı. 7 Haziran'ı bekledik.
Evet.
Olmadı.
Sürpriz mi oldu size?
Sürpriz oldu.
Peki neye bağlıyorsunuz bunu? Nasıl oldu da böyle bir oy oranı?
Vallahi o kadarlığını boş ver.
Çok iyi oldu. Hem devletimiz tarafından hem halkımız tarafından çok güzel bir seçim oldu. Olaysız, sakin, çok güzel, devletimize, milletimize hayırlı olsun. AK Parti'den iyisi olan yoktu. Millet neyin ne olduğunu iyi biliyor. O yüzden dolayı AK Parti'yi seçiyor.
Çok güzel bulduk. Tabloyu da güzel bulduk. Ortamın sakin geçmesi de, seçimin sakin geçmesi de çok iyi bulduk. Beklenmiyordu. Bir sürpriz oldu Türkiye için. Yani en fazla AK Parti %45'lerde gösteriyorlardı bütün anketler. Ama %49,5 olması baya güzel bir sürpriz oldu. Milletimiz için de hayırlısı oldu bence. AK Parti'nin bir şey yapmasına gerek kalmadı zaten. Muhalefetin hataları bu seviyeye getirdi. Milletimiz tercihini yaptı. İnşallah iyi olur yani.
Ülkenin istikrarı açısından böyle güzel oldu yani, iyi oldu. Yani tek parti olması, tabii ekonominin güçlenmesi, dolar ve euronun bu denli yükselmesi tabii ülkemiz açısından, varil açısından Yüksekti ama şu anda çok güzel oldu yani. Tek parti olması çok güzel. Yani siyasi yönden biz sevinçliyiz yani. Ben bekliyordum şahsımca, çevremdekiler de bekliyordu ama tabii bazı kısımlar beklemiyordu. Ama istikrarın bu kadar uzun olacağını da bekliyorduk yani. Yani ülke bir kaosa gidecekti. Bu seçimler olmasaydı zaten bir kaos ortamı oluşacaktı yani. Ekonomimiz, yatırımcılar paralarını tekrar geri çekeceklerdi ama şu anda beklenen, herkes için beklenen bir şey oldu. Herkes için hayırlısı oldu yani.
Evet, seçimlerin böyle olması milletimize, vatanımıza hayırlı oldu. Memnunuz. Ya halkımız diğer partilerin yapamadığını anlayınca emanet oyları tekrar AK Parti'ye verdi.